The Crew iki oyunda ücretsiz McLaren kazanmak ister misiniz? O zaman sizleri bu videoya davet ediyorum. Ne yapacağız? Ücretsiz McLaren alacağız. Tabii bunu nasıl yapacağız? Hemen şöyle F ona basıyoruz ve aktiviteler kısmından Street Racing'deki bütün yarışlarımızı tamamlıyoruz. Bunları yapmak zorundayız ve ücretsiz McLaren sahibi olacağız. Açıkçası şunu söyleyeyim. Bu yarışları yapıp ve Hypercar aldıktan sonra ne kadar gerekli bir araç bilmiyorum ama bu özel bir yarış ve Ultimate araç olarak geçiyor. Evet, biz de McLaren'ın sahibi olmak istiyoruz. Ben bu yarış yaptım. McLaren'ımı da aldım. Sizlere nasıl kazanılacağını da şimdi buradan göstereceğim. Ama çok lanet olasıca bir yarış olduğunu tekrardan sizlere söyleyeyim. Biraz kıvrımlı bir yol ve hiç adil olmayacak bir şekilde yarıştırıyorlar bizi. Onu şimdi göstereceğim. Hemen şöyle bir girelim abi. Evet, bize Koenigsegg Agare, yok Regera, ben konu söyleyemiyorum tabii R'leri söyleyemediğim için. Arabamızı veriyor. Benim kendi arabam zaten bu benim. Şimdi yarışa gidiyoruz. Şöyle bir gelelim. Gördüğünüz gibi kenarda McLaren. McLaren'ı yeneceğiz. Abi Koenigsegg'den kaçma ihtimali yok. Koenigsegg'i geçme ihtimali yok o arabanın. Şu anda ilk başta Nos'la geçecek beni.
You're not going to beat me.
Eyvallah.
Why even try?
Tamam, Nos'la geçersin ama o Nos'a ben bastığımda seni düşünemiyorum. Anlatabiliyor muyum koçum? O Nos'a ben basmayayım. Yani onu söyleyeyim. Of, felaket girdik ama oraya. Şu map'i büyütelim abi. Okey. Hop. Abi Koenigsegg abi. Koenigsegg yapacak bir şey yok. Arabanın kralı. Arabanın kralı bende. Bunun bir de e, bir model daha var. O da dört yüz elli kilometre hız basıyor. Onu da alacağım.
You don't belong at the top of the list.
E, onda bir milyon lira parası vardı herhalde. Fiyatı vardı. Arabayı alacağım. Onu da göstereceğim size. Onun da hız testini falan yapacağız. Sıkıntı yok. E, düz yolda yapıştırıp gideceğiz. Zaten aslında onların hız testine gerek yok. Neden? Çünkü drag aracı zaten beş yüzü görüyor abi. Drag araçları deli bir şey olduğunu tekrardan söyleyeyim. Drag videoları da gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Drag yarışları için de ayrı bir video çekebilirim tekrardan. Şimdi devam edelim bakalım. Hemen şöyle. Drift istemeyin. Drift sevmiyorum. Yapmasını da istemiyorum. Ee, çünkü yapamıyorum daha doğrusu drift'i. Ya yapıyorum. Bazen yapıyorum. Bazen yapamıyoruz işte. Bu arada siz siz olun. Sakın Koenigsegg'inize kumda, toprakta sürmeyin. Kesinlikle sürmeyin, gitmiyor. Anında yarışı kaybedersiniz. Onu tekrar onu söyleyeyim ben sizlere. Hop şöyle şuradan yavaşlayalım.
Şöyle bir gazlayalım. Koenigsegg'imin biraz motorlarını, motorunu açalım daha doğrusu. Biraz e, lanet bir yarış olduğunu tekrardan size söyleyeyim. Bu şekilde e, Miami'de yapıyorsunuz bu yarışınızı. Biraz tuhaf, biraz saçma gibi duracak bir şekilde bir yarış. Çünkü birazdan göreceklerin sizi biraz şok edebilir. Ama McLaren almak için değer mi? Aslında değmez ya. <laughs> Neden değmez? Çünkü ben gitmişim paramla Koenigsegg'imi almışım abi. Ne gerek var? Oha. Oha. Ön ne biçim ön kaldırdı arabaya. Vay be. Evet, bu şekilde buraya iniyoruz. Daha sonrasında kaç tane oradan gidiyoruz? yüzde ellisini geldik. Bizim e, evin yoluna doğru gidiyoruz şu anda. Bizim ev ileride bildiğiniz üzere. Oranın yoluna döndük. İşten kullanamam.
Remember T O's weak spot, his ego.
E, çünkü çok hızlı araba olduğu için işten kullanma ihtimalim yüzde sıfır arkadaşlar bu arabayı. Hani buna özel video çekmiştik zaten. Oyunun en pahalı arabasını aldık diye video çekmiştik. O videoda zaten işten bastım. Gördünüz nasıl gittiğini. O yüzden fazla zorlamaya gerek yok. Hiç boşu boşuna yenilmeye de gerek yok. Çünkü birazdan işler tam tersine dönecek. Onu da size söyleyeyim. Hop. Evet. Buradan sonra klavyeye geçeceğim. Onu da haberini vereyim.
Don't let up. Give him everything you got.
Evet. Klavyeye geçtik şimdi. McLaren hemen arkamızda. En ufak bir hatada McLaren bizi geçer. E, motoru klavyeyle şey direksiyonla süremiyorum. Ya sürülmüyor daha doğrusu. O saçma olur. Biraz direksiyonla motor sürmek. Yani anlayacağınız mecbur klavyeye geçmem gerekiyor ve motoru da hiç sevmiyorum dediğim gibi. Abi berbat. Sürüş berbat. Motor sürüşleri berbat bu oyunda. Ani hareketler yapıp dönemiyorsunuz motorla. O yüzden kaybetmeniz an meselesi. Ve arkadakine hiç geçmesi için müsaade etmemeniz lazım. Elinizden geldiği kadar da frene basmayın. Onu da size söyleyeyim. En uyuz olabileceğiniz yarışlardan birisi bu. Çünkü e, McLaren'e karşı bir Harley Davidson motoruyla gidiyorsunuz ve e, ondaki motor gücü, yani McLaren'ın motor gücü Harley Davidson'ı hani kaldır yerinden söker atar diyebilirim. McLaren çünkü gerçekten güçlü bir araba. E, o yüzden adam gelir abi. Gelir, peşinize gelir. Çok rahat gelir hem de. Geliyor da zaten şu anda. Geliyor da.
Should be running this without rules.
Ama e, geçebilir mi bilmiyorum.
True street style.
Geçme ihtimali çok yüksek. Yüzde yüzde seksen ihtimalli geçebilir bizi. seksen altısına geldik yolun. Artık bu saatten sonra da ona ben geçirtmemem lazım kendimi. Biraz hızlanmak vakti geldi abi. Aynen. Hadi biraz şöyle yapıştıralım.
Tamam, buraları geçtik. İleriki yoldan döneceğiz. Okey, hemen şuradan bir şöyle bir girelim. Abi çarpma sağa sola, çarpma. Bizim virajlarda avantajımız arabaya göre çok az arkadaşlar ya. Neden? Çünkü viraja girdiğin zaman araba gibi yan verip dönemiyorsunuz motorda. Yan verdiğiniz zaman toplamaya çalışıyor hemen kendisini. O yüzden sıkıntı. Ben şöyle şöyle map'i şu şekilde ayarlayayım. Çünkü arkadan arabanın nerede olduğunu göremiyorum ve kazandık. Evet, kazandık. Şu anda mclaren bizim. Evet, mclaren bizim. Şimdi bize kısa videolar falan gösterecek. Arabayı nasıl verdiklerini.
You did it! You won!
Ee, evet, motorla gidiyoruz.
Top of the list.
Tabi orada mclaren göstermeleri lazım ama Chevrolet e, gösteriyorlar yani büyük bir ihtimal.
Wow, Tio's gotta be so mad. Not that there's anything wrong with that.
Ben öyle gördüm, öyle tanıyorum arabayı. Chevrolet diye biliyorum. Z L biri biliyorsunuz, bu oyunun ana e, araçlarından birisidir Z L bir. Adam gitti, döndü gitti, kaçtı. Buradan bizim kazanmamızı yediremedi gururuna. Evet, mclaren şey e, şu anda win the race dedi ve bu yarıştan sonra arabayı kazanıyorsunuz. Evet, şöyle biraz dönelim. Şu başarımlarımızı alalım. Araba size gelecek.
Congratulations, you're top of the list.
Bak kazandım falan diyor işte bana. Congratulations dedi. Hemen şöyle arabamızın performansını da yapalım. Ha, düşükmüş. kırk dokuz elli gelmiş. Okey, altmış dokuza e, altmış dört gelmiş. Yok, gerek yok abi. Şöyle diğer arabalarımızı da hemen bakalım. iki yüz kırk beş gelmiş. Tamam, süper. E, iki yüz altmış beş zaten aynıydı. iki yüz kırk dokuz gelmiş. Tamam, geçelim. Buna ne gelmiş? Hemen şöyle bakıyorum. iki yüz kırk bir gelmiş. E, iki yüz altmış dört gelmiş. iki yüz otuz sekiz gelmiş. Tamam. Hemen bunu da geçelim. Şu arabamıza bakalım. Ee, bu arada arabalarım çoktur. Onu da size söyleyeyim yani. Evet, yanlış olmasın. Hemen şöyle iki yüz altmış üç gelmiş. iki yüz altmış üçünü takalım bunun. Ee, Mini Cooper'a gerek yok. Mini Cooper'a takmıyoruz. Tamam, buradan sonraki normal şey araçlarım. Evet. Hani demiştiniz ya mclaren falan, McLaren'den konuşuyoruz. McLaren'ın benim bu mclaren. Şimdi burada bekleyelim bakalım.
The new number one. You beat T O at his own game and impressed a hell of a lot of people along the way.
Ee, bize bir şey diyecek mi? Bu arada oyunun arabalarından birisi. Evet, The Crew simgeli.
That's work to be mighty proud of.
Ee,
By the way, if you go back to the spot, you'll see a little something waiting for you.
evet.
If it is what I think it is, it's gonna be hella fun getting it out there on the road and seeing what you can do with it.
İşte böyle. Bu yazılar bitiyor. Biraz gezin böyle kendi kafanıza göre.
You're not gonna rest on your laurels, are you?
Yazılar bitti. Okey. Şimdi yapacağınız iş şu. Ee, haritayı açıyorsunuz. Tabi araba kazanamazsanız arabayı kazanamadınız diyelim şu anda. Vermediler arabayı. Direktmen Raging H Q'ya giderek bakın. Burayı tam ben de bilmiyorum. Nasıl, ne yaptım ben de bilmiyorum burayı. Açıkçası doğruyu konuşmak gerekirse. Ee, H Q'ya gittim. Büyük ihtimal H Q'ya gitmem lazım. Daha sonrasında şu üst katta olduğunu biliyorsunuz. Ve şurada yüzde altmış ilerleme yazıyordu. yüzde altmış ilerleme yaptığınız zaman arabayı alıyorsunuz ve şuraya geliyorsunuz. Okey, burada Enter falan yazıyor. Enter hold al git diyor. Enter'a bastığınız zaman arabayla sizi kapının önüne koyuyor. Yani neresi oluyor orası? Şu arka taraf var ya. Şu arka tarafa sizi bırakıyor. Oradan arabanızı alıp mutlu mesut yolunuza gidebiliyorsunuz. Bu ben kendim, kendi arabam bu benim. Hatta onda size şöyle bir göstereyim kendi arabamı. Koenigsegg nasılmış? Ee, şey, e, mclaren nasılmış hep beraber görelim. Böyle bir arabaya sahip oluyorsunuz. Bu yarıştan sonra kazanırsanız bu yarış bu arabayı bedava veriyorlar. Bu vites var bunda, vites atıyorsun. Oha la, ne yapıyorsunuz? Bu da çok hızlı bir araba olduğunu size söyleyeyim tekrardan. Rahat rahat oyununuzu oynayabilirsiniz. Bu araba sizin oluyor. Modifiyenizi edin. Oynayın. Rahat rahat dolaşın. Evet, videoyu noktalayalım. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Ee, güzel bir video oldu. Size bir eğitim içeriği, bedava araba almanın nasıl olduğunu gösterdim. beş kuruş para vermiyorsunuz bu arabayı alırken, haberiniz olsun. Modifiyesine tabii ki de para vereceksiniz. Ee, aslında kullanır mısınız kullanmaz mısınız bilmiyorum ama ya bedavadan araba sahibi olmuş olursunuz. O zaman burada lafı fazla uzatmıyorum ve artık bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.